Merhaba, selam arkadaşlar. Benim güzel kızıma bakar mısınız? Nasıl bütün üstü tomurcuklu, yeni yeni açmaya başladı. Daha iki tanesi şöyle açtı, iki üç tanesi. Hepsi çiçeklendiği zaman resmen bir şölen olacak arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu güzelliğimi. Ama böyle bol bol tomurcuklanması için, böyle bol bol çiçek açması için mutlaka mutlaka arkadaşlar serin yerde bakın. Bazıları diyor benim çiçeğim, yılbaşı çiçeğim açmıyor, tomurcuklarını döktü. Evet, sıcak olursa bulunduğu ortam. Zaten ben şimdi bunu böyle tomurcuklu ki alayım, iç ortama getireyim veyahut başka bir yere koyayım, konumlandırayım. Hemen tomurcuklarını döker, hemen tomurcuklarını. Hiç yer değişiminden hiç hoşlanmıyoruz arkadaşlar. Hiç sevmiyor, hiç sevmiyor yer değişimini. Ona göre yerini sevdiği zaman hep aynı yerde bakalım. Lütfen ne olursunuz yerini değiştirmeyin. Bunun yani fazla isteği yok sizden. Bir de arada bir çay suyu ikram ederseniz, ayda bir mesela saksınız büyükse bir su bardağı, saksınız küçükse bir çay bardağı verebilirsiniz. Tabii ki ara ara sıvı besin de verebilirsiniz. Benim bu güzelliğime ben hiç sıvı besin almadım. Çay, evde yaptığım muz kabuğu kürü, yumurta kabuğu kürü, onlardan veririm arkadaşlar. Bir de sizlere şunu öneririm. Şimdi ben ellemeye de korkuyorum. Şu uç kısımlarını kesinlikle ellemeyin. Onu da hiç sevmiyor arkadaşlar. Onu da dile getireyim. Yani mesela ben şimdi bunu elledim. Yani zarar görebilir. Bir de ben ne yapıyorum? Onu bir başka videoda da paylaştım arkadaşlar. Mesela ben bu çiçekleri böyle tomurcuklu ya, bu geçtiği zaman şuralarından, şu boğumlardan bunları temizlerim arkadaşlar. Şuradan kopartırım. Koparttığım zaman ne oluyor? Buradan daha yeni sürgün veriyor. Seneye daha güzel, o verdiği sürgünden daha güzel açıyor. Buna da çok özen gösterin. Yani bazı püf noktaları var gerçekten. Bu da bir püf noktası yani bu çiçeğimizin. Bak şöyle uçlarını ellememek, bir de bu çiçeği geçtiği zaman şu boğumlarından şöyle bunları almak. Şu mesela ben şunu şu boğumdan alacağım. Aldığım zaman tabii ki ben bunu atmayacağım. Bunu ya suda köklendiririm ya da hemen toprağa dikerim. Bu da tutar. Bundan da ayrıyeten bir tane de çiçek elde etmiş olurum. Tabii ki ben zaten bunu değil sade bir tane, bir tek bunu değil, ötekilerinden de birkaç tane de kopartacağım. Onları birlikte bir saksıya ekerim. Bir tane daha yılbaşı çiçeğimiz olmuş olur. Böylelikle üretip sevdiklerimize, dostlarımıza verebiliriz bu güzelliğimizi. Yani bir şölen olacak tam açtığı zaman güzelliğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.